Hangi odaya? Şey, başhekimliğin
Evet. Çok önemli bir yerdeyiz. Seyhan Belediyesi'nin temizlik hizmetlerinde Adana'nın temizlik hizmetlerini yapan çok değerli insanlarla birlikteyiz. Sağlığın ilk şartlarından biri temizliktir.
Evet, temizliktir.
Teşekkür ediyoruz sizlere.
Teşekkür ediyoruz. Biz de size de teşekkür ediyoruz.
Adana'mızın temizliğini yapıyorsunuz sevgili dostlar ve
Bizler de tüm arkadaşlarımızın sizler için teşekkür ediyoruz ve herkese aşıya davet ediyoruz.
herkesi aşıya davet ediyoruz. Seyhan'daki, Çukurova'daki, Yüreğir'deki, Sarıçam'daki ve diğer tüm ilçelerdeki Adanalı hemşerilerimizi aşı olmaya, bağışıklığımızı arttırmaya, Adana haritasını turuncudan sarıya, sarıdan maviye doğru yol almaya, %70 aşı oranlarına ulaşmaya davet ediyoruz.
Teşekkür ederim. Davet ediyoruz.
Haydi Adana aşıya!
Haydi Adana aşağı.
Haydi Adana aşağı.
Haydi Adana aşağı.
Evet.